Şimdi öncelikle korona sürecinde bütün imkanlarımızı seferber ederek halkımızın ihtiyaçlarını yerine getirmeye çalıştık. Burada 20 bin civarında gıda paketi, 2500 civarında kahvaltılık paket, yani yumurtasından peynirine vesaireye kadar. Onun dışında 10 binin üzerinde hijyen paketi, işte bir dönem maskenin takılması zorunlu ama alınması, satılması yasak olduğu bir dönemde yaşadık. O süreçlerde vatandaşımızı hiç mağdur etmemeye çalıştık. Dezenfekte çalışmaları dört dörtlük bütün ekibimiz büyük bir emek verdi. İnsanların toplu olarak bulundukları alanda dezenfekte çalışmaları gerçekleştirildi. Burada memnuniyetimiz şu: biz tüm iyi niyetimizle, tüm emeğimizi vererek bir çalışma gerçekleştirdik. Bu dönem zaten bir dayanışma dönemidir. Halen devam ediyor. Bitmiş bir dönem değildir. Taraflı tarafsız, yani daha önce bize oy vermiş vermemiş kim varsa bunu takdir etmiş olması bizim için memnuniyet verici, mutluluk verici, gurur verici. Halkımıza teşekkür ediyorum. Çok sayıda vatandaşımız aradı, tebrik etti, sosyal medyadan yazdı. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Siz bizim yaptığımızı anlamamış ve anlatmamış olsaydınız, geri dönüş bildiriminiz olmamış olsaydı bu sonuç çıkmazdı. Biz size esas teşekkür ediyoruz. Bir teşekkürüm de bizim Yenişehir'imizin emekçi kadrolarına, onlar büyük bir emek verdiler. Bunu da severek ve gönüllü bir biçimde yaptılar. Yani mesai kavramını şunu bunu gözetmeden yaptılar. Bu bir dayanışmaydı. Bu dayanışmayı çok iyi algıladı kurumumuz ve gereğini yaptı. Sosyal destek ekibi muhteşem çalıştı. Her eve ulaşmaya çalıştı. Her derde çözüm üretmeye çalıştı. Maskesi, hijyen paketinden ondan sonra ekmeği, yaş günü pastasına kadar bu talepler yerine getirildi. Bu takdirin bize moral verdiğini söylememiz gerekir. Ben de Yenişehir halkına ve Yenişehir Belediyesi çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Süreç devam ediyor. Tabii o dönemde en çok yaşanılan sıkıntının temeli iş yerlerinin kapanmış olması, insanların işsiz kalması, işte her eve giren belli miktardaki bir aylık girdinin artık girmiyor olması. Ve hatırlayınız, lokantalar, kahvehaneler, berberler, işte Restoranlar vesaireler kapandı. Dolayısıyla o sürece özgü, o Mart-Nisan ayına özgü, Mayıs ayına özgü çok özel de bir durum söz konusuydu. Dolayısıyla orada biz belediyemizin bütün imkanlarını seferber ettik ve etmeye devam ediyoruz. Yani şu anda da sanılmasın ki biz işte kendi haline bırakmışız. Ama o dönemde talep çok daha yüksekti. İşte sistem hazırlıksızdı. Yani sistem nasıl hazırlıksızdı? İşte bir maske meselesi. Hatırlayınız, maskenin satılması yasaktı ama siz bir sağlık ocağına gidip muayene olmak için maske takma zorunluluğunuz vardı. Ne oldu? Maske satılmıyor, alınmıyor ama onu takmazsa muayene olamıyorsun. İşte onu hemen belediye olarak çözüm üretmeye çalıştık ve çözdük. Sağlık ocaklarında, ondan sonra pazar yerlerinin girişinde maske ve dezenfektan dağıtımını gerçekleştirdik. Dayanışmamız sürüyor. Aşevimizde her gün 600 kişiye yemek vermeye devam ediyoruz. Ondan sonra belli bir yaşın üstünde ben gelemem, alamam diyen insanların evine yemeği biz götürüyoruz. Sıcak yemekten bahsediyorum. 3 çeşit sıcak yemekten bahsediyorum. Ve zaman zaman gidip ben de orada yiyerek kontrolünü yapmaya çalışıyorum. Yani orada bir kaliteden kaçınmıyoruz. Dolayısıyla aşevinden de o hizmet devam ediyor. Biz geçen hafta açık havada bir etkinlik yaptık. Müzik etkinliği. İşte dün akşam sona yakın geldi. Mesafeli olarak sandalyeleri yerleştirdik. İşte bugün Halk TV'de yayınlanan çok önemli bir program vardı. 3 saat boyunca Yenişehir'den bütün Türkiye'ye ve dünyaya yayın gerçekleştirdik. 30 Ağustos'u bu şekilde kutladık. Şimdi orada mesafeli olarak insanlar oturdu, maskesi vardı, girerken dezenfektanını aldı falan. Dolayısıyla o süreci bu şekilde yönetirsek çok sorun yok. Mesafe, maske, hijyen, bu üç kural. Ondan sonra bunu 14'e tamamlamamız mümkün. Ama üç kurala dikkat edersek büyük oranda bu süreci yönetebiliriz. Ocak ayında da inşallah Ocak ayına kalmadan da aşı konusu dünyada ve ülkemizde çözülür. Aşıyı bulduktan sonra daha rahat edeceğiz. Bu yüzyılda bir yaşanabilecek, yaşanmış olan bir salgının bir yenisi. Dolayısıyla buna böyle karşı koyarken akılla karşı koyacağız, bilimle karşı koyacağız, tedbirlerimizi alarak karşı koyacağız ve inşallah sağlıklı günlerde hep birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz.